Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hamur yoğurma derdi olmadan tavada kolay lavaş tarifi vermek istiyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği şahane lavaş ekmekleri yaptım. Tarifimize hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. 4 su bardağı unu uygun bir kaba alalım. Üzerine 5 su bardağı su ilavesi yaptım. 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledim. Hamuru pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Evet, kıvamını göstermek istiyorum bir kepçe yardımıyla. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kıvamı var. Çok koyu değil, çok da cıvık değil. Uygun bir tavayı ısıtalım önceden. Hafif bir şekilde yağlayalım. 2 kepçe olacak şekilde hamurdan dökerek tavaya yayalım. Kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakalım. Evet, kenarlarından kalkmaya başlayınca ters çevirelim. Diğer tarafını da pişirelim. Evet, bu aşamadan sonra ara sıra ters çevirerek kontrollü bir şekilde kabarana kadar pişirmeyi bırakalım.
Evet, lavaş yufkamız gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Elimizle çevire çevire her tarafın kabarmasını sağlayalım. Arkalı önlü bir şekilde pişirelim lavaş ekmeklerini. Evet, puf puf kabardı gördüğünüz gibi. Pişen lavaş ekmeğimizi bir servis tabağına alalım. Ve diğer lavaş ekmeğimizi tavamıza dökelim. 2 kepçe olacak şekilde tavaya yayarak kontrollü bir şekilde pişirmeyi bırakalım. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, lavaş ekmeklerimizi kabarana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Her iki tarafını da kontrollü bir şekilde pişirelim. Kısa sürede hazırlayabileceğiniz lavaş ekmeklerinizi günün her saatinde tüketebilirsiniz. İster sade, isterseniz lavaş ekmeklerinden dilediğiniz böreği hazırlayarak pişirebilirsiniz. Lezzeti mükemmel oldu. Herkese tavsiye ederim denemenizi. Yapımı oldukça kolay gördüğünüz gibi. Evet, pişen lavaş ekmeğimi alıyorum ve diğer hamurumu aynı yöntemle dökerek pişirmeye devam ediyorum. Bu hamurdan 8-9 adet lavaş ekmeği çıkıyor.
Evet, son lavaş ekmeğimi de dökerek pişirmeye devam ediyorum. Aynı teknikle tüm lavaş ekmeklerimi pişirdim. Gördüğünüz gibi. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.